Evet arkadaşlar, Nil Ece size
İdalı gerekti ama basmaya gelmez. Hadi basmaya gelmez. Elin kızı nazikti ama küsmeye gelmez. Hadi küsmeye gelmez. Eller oynasın da eller ne dersin ne desinler. O dilini ne yesinler.
Amanın oynasın, eller diller söylesin diller.
Eller ne dersin söyle o dillerini ne yesinler.
Eller ne derse desinler. Oy oy yerim seni ben be. Evet, devam et.
Sen şarkı
Efendim?
şarkı diyorsun. İlk dalı gevrekti ama basmaya gelmez. Hadi bas.
Söyleyecek misin şimdi?
Ama şarkı diyorsun ama.
Tamam. Erik dalından sonra da şat tıt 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 söyle, olur mu?
Şarkı.
Hayır, erik dalından söylersin.
İlk dalı gevrekti ama basmaya gelmez. Hadi basmaya gelmez. El kızı nazikti ama kusmaya gelmez. Hadi kusmaya gelmez. Eller oynasın. Eller. Diller ne derse ne desinler.
Evet, hadi. Mikrofonu bırak birazcık. Şimdi kendin oyna. Hadi bakalım. Bana bakarak.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Ya gelmez. Ya gelmez.
Nil Ece. Şu tarafa geçer misin?
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Bana dönebilir misin?
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Diller.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Vay vay vay. Derarararay ray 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 ram.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Şurada oynar mısın anneciğim?
Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Hani ellerini nasıl şıklatıyordun?
Eller diller kaynasın diller.
Nil Ece.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Şakırda tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir.
Hiperaktif kızım benim.
Aslını inkar edip söylemeyen namerttir.
Ancak erik dalında kesebiliyoruz hiperaktifliğini. <laughs>
Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Aferin, aferin.
Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Hoba. Aferin Nil Ece'ye, aferin. Kendini de bir yerlere vurma aşkım, tamam mı?
Ankara'nın kalesi, misketine sillesi. Ankara'nın kalesi, Kütahya'yla sillesi. Ne de güzel geliyor, kaşık sessiz sesi.
Şurada oynayabilir misin bir tane?
Pek de güzel geliyor, kaşık sessiz sesi. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor.
Zambaralı, zumbaralı, sen de mi oldun Ankaralı? Fistan biçtim dar geldi buraya, fistan biçtim dar geldi buraya. Hastalandım yer geldi ayağıma, hastalandım yarim geldi ayağıma.
Nil Ece spor yapmayacaksın, oynayacaksın bir tane.
Hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama.
Akrobat ya, tam akrobat ya.
Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.
Kızım oynayacaksın, spor yapmayacaksın anneciğim. Evet. Birazdan sana Aleyna Tilki de açacağım.
Önce şarkı.
Geldiyse yarim geldi buraya, geldiyse yarim geldi buraya. Başıma neler geldi vay ama, ah başıma neler geldi vay ama.
Merhaba.
Şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.
Tamam, sen bu kadar birazcık şımardın gibi geldi bana.
Hayır.